Arkadaşlar, ben açmayı unutmuşum sesi. Sert şut çekmem lazım. Mr. Beast, Mr. Beast, Miss Mr. Beast, Miss Mr. Beast, Mr. Ben bunu daha önceden oynamıştım. Daha önceden başlamıştım. Şimdi yine oynuyorum. O yüzden 2-1. Çok kötü vurdu Maradona. Ben takımları saymadım. Bizim takım Lautaro Martinez, Messi, Neymar, David Beckham, Maradona, Bernardo Silva, Bellingham, De Ligt, sonra Hernandez, Rudiger, Provedel, karşısı Humingson, sonra işte Richarlison, diğerlerini bilmiyorum. Evet, Bentancur var da var şurada. Bentancur var şurada.
Diğer takımı Tottenham'ı siz biliyorsunuzdur. Ben Chelsea, ben Inter ilk 11'ini ezbere biliyorum biraz. O yüzden ben bilmiyorum. Neymar, hadi David Beckham, Messi. Lautaro'dan uzaktan bir gol bekliyorum. Gol sandım. Kaleye giriyor sandım o şutu. Gerçekten. Ama bu korner çünkü her yerden belliydi. Hadi David. Hadi. Bir gol. Bir gol be. Bir gol, bir gol. Bir gol atmak ne kadar zor olabilir. Bir gol atmak, bir gol atmak ne kadar zor olabilir abi. Bu arada ben FIFA 24 yükledim PlayStation'ıma. Atmadım videosunu ama atarım yarın. Bugün açmadım. Gol sandım oğlum. Ben niye oğlum diyorum abi. Ah. 96 Maradona'nın şutunu gol sandım. Bu arada Maradona kaç olabiliyor ben bilmiyorum. Ama benim kadromda Maradona 100. Rudiger 92. Hadi Maradona. Messi. Hadi Maradona. Don. Don geliyor, Don. Ah be Don. De. Özür dilerim. Birazcık saygısızlık yaptım Maradona'ya. Maradona. Bu arada Maradona bende 20 numara ama gerçek numarası 10. Ama 10 numara şu an. Lautaro Martinez'de. Lautaro Martinez kaç? 320 mi? 327 mi? O kadar bir maça çıktı. Adam. Abi ben bunu 2023'ün 14 Temmuz'unda yükledim e-futbolu. Hayır, 14 Mayıs 2023'te yükledim. Şu ana kadar gelişen bir şey var. O da kolektif gücüm. Kolektif gücüm kaç? 3035. Acaba onların ilk golünü kim attı? Bu arada o top kalecinin eline değmeseydi belki goldü. Belki. Bak. Goldü. Gördünüz. Kalecinin eline değdi. 6 dakikadır bu videoyu çekiyorum.
Sırf eğlenin diye bu videoyu çekiyorum. 6 dakikadır. Evet. 6 dakikadır sırf eğlenin diye bu videoyu çekiyorum. Birazdan gerçek bir şey çıkartacağım. Birazdan Park Ji-sung'u çıkartacağım.
The attendance for this match was 70,987.
Ama şu an niyeyse 61. dakika ve Maradona gol atamadı. Ben şimdi içeriden bir sesler geliyor. İçeriden bir sesler geliyor. O kapıyı kapatayım ben. Evet, Maradona hadi. Atağa çıkalım Maradona. Hadi. Bernardo. Hadi. Hadi. Maradona. Maradona. Maradona ayağına tüküreyim senin ya. Abi. Zaha zaten vuramayınca ayağına tüküreyim diyorum. Ya Maradona. Ayağına tüküreyim senin ya. Hadi. Abi. Zaten bizim maçta çok iyi oynamadılar. Orada bir sinir oldum ben onlara. Hatta o Kerem var ya, o Kerem'i seneye satmalılar. Kerem Aktürkoğlu. Seneye satsınlar bence Kerem'i Barış'la. Barış'la beraber satsınlar. Konya'daki Emre'yi alsınlar. Emre 18 yaşında olduğu halde Kerem de Barış'tan bile daha iyi oynuyor. Abi Maradona kaç? 8 maça çıktı. 8'inde de gol atamadı. Ama bunda bu 9. maçı Maradona! Maradona çıktı 8 maçta kaç? 175 şut çekti. Gerçekten çok iyi. No! No, no. Hala 3-1. Hadi Maradona. Bellingham'a niye bırakıyorsun Maradona? Maradona. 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 Maradona.
Arkadaşlar, bu videoyu birazdan kapatacağım.
Substitution in progress.
Çünkü çok IQ yaktı. 10 dakika olsun kapatacağım.
Two added minutes has been indicated.
Ve şimdi bile kapatabilirim yani. O kadar IQ yaktı. Şimdi bile kapatabilirim. Telefon donuyor. Kapatacağım.